Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşamadım arkadaşlar, özür dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımı tanıtacağım arkadaşlar. Bilgisayarım arkadaşlar şu an fiyatı 12.000 TL. HP Pavillion Gaming Notebook. Arkadaşlar i7 işlemcili arkadaşlar. Nvidia GeForce GTX yazıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunlar var arkadaşlar. Bu oyunu çekebilirim arkadaşlar. Şunun üçünü belki. Ama şu arkadaşlar artı 18 olabilir belki video. O yüzden ben de çekemem arkadaşlar. Çünkü benim videolarımın hepsi yani arkadaşlar çocuklara özel yapmaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapayım. Yapınca neyse oluyor. Bir dakika. Kamerada bir şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada başlat butonumuz var. Tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi standart bir Windows 10. Arkadaşlar Minecraft var. Angry Birds var. Ondan sonra arkadaşlar adını okuyamadığım oyun var. Asphalt 9 arkadaşlar bana bedava 3 tane oyun verdi. Ay konuşamıyorum arkadaşlar bugün. 3 tane bana bedava araba verdi. Biz nadir bir şey. Videosunu çekeceğim diye bir şeyler almıştım arkadaşlar ama gördüğünüz gibi yani standart bir bilgisayar, yani şuraya tıkladığınızda açılır, kapanır, ses kısılır. Ama arkadaşlar daha çok bunları Fn diye kullanıyoruz arkadaşlar. F1, F2, F3. Arkadaşlar yani buna tıkladığınızda bir tane program açılıyor. Adını şu an hatırlayamıyorum. Şimdi söylersem telif yeriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tuşlar ışık açıp kapatıyor bilgisayarda. Şu tuş arkadaşlar. Şunun arkadaşlar ya ekran yansıtma oluyor daha çok. Bir dakika, bir kapatamadım arkadaşlar. Kapattım. Arkadaşlar size mouse'umu tanıtmayı unuttum şu an. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar bir HP Pavillion. Yani hepsi arkadaşlar orijinal mousepad. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuna tıklayarak renk değiştirebiliyor. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Öne tıklayarak arkadaşlar şunun ışığını kesebiliyorsunuz. Tek renk yapabiliyorsunuz. Numaralar var burada arkadaşlar. Numlock buna tıklayarak arkadaşlar yazabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada ana tarayıcı Google Chrome altları yerleştirdim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Euro Truck Simulator 2 var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar standart bir bilgisayar. İsterseniz şöyle bir göz atalım. Araya tıkladığımızda arkadaşlar buraya yazabilirsiniz istediğiniz şeyi. Burası arkadaşlar mail. Supercell ID'ye giriş yaparken arkadaşlar burayı kullanıyorum. Arkadaşlar Brawl Stars seviyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Netleyemedi ya. Şurada arkadaşlar Microsoft Store var. Niye gözükmediyse. Şurada. Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar burada şeyler var. Bir tane müzik programı. Adını okuyamadım. Skype var arkadaşlar. İşte arkadaşlar yani normal bir bilgisayar arkadaşlar. BlueStacks'ten diyelim bir şey açabiliriz. Brawl Stars falan. Bir dakika arkadaşlar. Ben şimdi bir videoyu hemen durduruyorum. Çünkü arkadaşlar hemen telif yiyebiliriz. Evet arkadaşlar. Oyuna girdim şu an. Görüyorsunuz. Mouse burada. Gördüğünüz gibi hesabım şeyim. Bu arada arkadaşlar ben bir çıkardım. Evet. Şu an arkadaşlar yeni teklifler gelmiş olabilir ama şu an almayacağım arkadaşlar. Biraz beklesin yani. 71 seviye oldum arkadaşlar burada. Şuradan bir çıkardığımı görebilirsiniz. Jack'i satın almıştım önceki videolarımda. Arkadaşlar Mustafa da yüzünü gösteriyor. Onun da videolarını izleyin. Şu an arkadaşlar telefon tutamıyorum. Biraz titriyor olabilir. Şu an heyecanlıyım arkadaşlar ondan. Şu an bir arkadaşlar çıkalım. Ben tekrar geleceğim gördüğünüz gibi yani. Tıkladığımda şey oluyor. Gördüğünüz gibi ben şimdi birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar tekrar geri döndüm. Zaten buradaydım. Esprisini <laughs> söylemiş sanmayın arkadaşlar. Arka planda arkadaşlar şanlı Türk bayrağı var arkadaşlar yani. Arkada arkadaşlar tank var şey. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradan şey saat filan takvim var. Arkadaşlar şurada nasıl söyle göstereyim. Evet, burada bildirimler var. Şuradan arkadaşlar şuraya tıklayarak şöyle şuraya tıklayarak arkadaşlar masa üstüne tekrar dönebiliyorsunuz yani şuraya. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün galiba iki video gelecek. Evet arkadaşlar bugün iki video gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.